Lokman nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bir şey soracağım sana ya.
Efendim?
Bizim yaramazları gördün mü?
Hayır, yine saklanmışlar bir yerlere.
Nerede bu çocuklar? Nihat, Enhar neredesin? Ah, Nihat Eymen'i gördüm. <laughs> Enhar! Sen de mi buradaydın?
Geldiler yine.
Nasılsın Nihat EYMEN?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Nihat EYMEN.
Bugün ne yapıyoruz?
Merhaba Lokman.
Merhaba.
Merhaba Enhar.
Teyze ben dansımı göstereyim mi?
Göster. Hadi. Oh, yandan.
Oo, yallah.
Oh, evet. Böyle dans.
Yallah yallah.
Bugün oyuna dansla başlayalım.
Yallah yallah.
Hadi. Evet. <laughs>
Yallah yallah. <laughs>
Tamam.
Nereden geliyor bu enerji?
O zaman ne yapıyoruz?
Arkadaşlar hemen söyleyeyim de bir oyuna başlayayım.
Buyur. Hı.
Ben de ne olduğunu bilmiyorum, soru işareti.
Tabii ki de.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Nihat EYMEN, sana bir haberim var.
Bir de beğenmeyi unutmayın.
Sana bir haberim var. En son attığımız video var ya. Olay olay.
Çok güzel izlenmiş.
Oo.
Yani o kadar çok güzel izlendi ki Lokman, bilmiyorum ya.
Evet.
Böyle aynen öyle, aynen.
Anlatamam arkadaşlar.
O zaman evet, sadece izleyin.
Sadece izleyin.
Benim özelliklerimi göstereyim.
Evet. Göster.
Beğenin de.
Oo Enhar, bu değişik hareketleri nereden öğrendin sen ya? Şimdi o zaman hazırsanız geçelim mi videoya?
Hazırım.
Geçelim.
Geçelim. Enhar hazır mısın?
1, 2, 3.
Nihat hazır mısın? Lokman hazır mısın? Şimdi tahminlerinizi tekrar yine bir alayım çünkü her zamanki gibi.
Hiçbir şey elimizde olmadığı için bilmiyorum.
Tamam, hiçbir şeyi elinize vermeyeceğim çünkü. Enhar, tahminin var mı?
Sence ne olur Nihat Eymen?
Var.
Ne?
Gideceğiz.
Nereye?
Seni bağlayacağız, kafana sonra sıkacağız.
Ya ne kadar haince planlar. Tabii ki de böyle bir şey olmayacak ama bu fikri söylediğin iyi oldu.
Evet.
Ben de seni bir gün bağlayacağım.
Ne?
Evet.
Geldim.
Şimdi Nihat, Lokman senin bir fikrin var mı?
Hayır yok, çünkü bir şey yok elimde. Göremiyorum.
Nihat EYMEN, senin bir fikrin var mı?
Ne demek sen düşün.
Dur, Nihat EYMEN zaten çok düşünüyor ama yine bulamıyor. Yine düşünüyor, düşünüyor.
Bir saat düşünecek vaktimiz yok.
Var mı? Tabii ki de.
Yok.
Yok. O zaman size şöyle söyleyeyim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizce elimde, yani şu an cebimde saklı olan bir şey
Ne?
Ne var?
var. Ne var?
Ne var?
Ne var? Sence ne var?
Balon.
Lokman. Doğru tahmin ettiği için Nihat EYMEN <laughs> ve Enhar'a şans kalmadı.
Balon. Vallahi bildim. Ama nasıl bildim ama?
Evet, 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 evet.
Nasıl bildim ama?
Dur bakayım.
Şimdi <clears throat> peki balonları ne yapacağız? Bir fikriniz var mı?
Şişireceğiz, atacağız havaya.
Ne yapacağız ama atıp da?
Yok ya, bence böyle daha da çok bir eğlence olmalı.
Havada yakalayacağız, şişirip bıraktığı sonra.
Lan teyze ben hadi balon şişireyim.
Yani o tarz bir şey ama nasıl? Nasıl peki yakalayacak?
Bir balonu
Ne?
Elimizden.
şişireceğiz.
Hayır. Lokman senin tahminin bitti. Nihat EYMEN.
Balonu şişireceğiz.
Evet.
Evet.
Sonra da gidelim.
Ve geçtik, senin fikrine geçtik çünkü senin fikrin de yok yine.
Bu ne?
Ya da sen çok düşünüyorsun.
Evet Nihat EYMEN, sen gerçekten çok düşünüyorsun ya.
Vallahi. Hemen söylesene.
Ne yapayım ya?
Enhar sence ne yapacağız?
Ben o balonu şey yapacağım.
Ne yapacağız?
Şöyle iğneye batıracağız, o zaman böyle pat yapacağız.
Ha? Yok. Senin de.
Kafamıza böyle pat.
Onu biz daha önce yapmıştık.
Hayır, hayır. O zaman daha çok bekletmeden söylüyorum.
Teyze söyle ya, çok merak ettim.
Şimdi tamam, önce söylüyorum. Burada bir dakika Enhar'cığım. Renklerimiz mevcut. Hangi rengi istiyorsa Enhar. Önce Enhar küçük olduğu için.
Mavi.
Enhar küçük olduğu için Enhar.
Tamam.
Hemen sen rengini seç.
Ben karateyim Ben bunu alıyorum.
Tamam.
Tamam, ben de sarıyı alıyorum.
Tamam Nihat hemen.
Ben de mavi alıyorum.
Tamam. Şimdi üçünü şişirir misin? Enhar dur.
Şişirir misin balonları?
Evet.
Ben kendimi şişiriyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim Lokman, çocuklar bunları şişirebilir mi?
Tamam, ben onlara yardım ederim. Ben seninkini şişireyim Nihat Eymen.
O zaman tamam Lokman, hijyen açısından sen şuradaki balonları şişirebilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey, ben çok eski zamanlarda balon şişirebiliyorum ama böyle bir çocuklar balon şişirdiğinde bir şey olduğu için şişirmeyeceğim.
Yeterli mi?
Yani bir tık daha. Rengin bu arada gerçekten çok güzel. Enhar gel.
Evet. Yeterli mi?
Yeterli.
Sen tut benimkini.
Onu bağlar mısın Lokman?
Tamam.
Bağla. Enhar gel. Enhar. Enhar gel.
Var mı bombi? Ha arkadaşlar buldum.
Tamam tut. Ender sen hangisini şişirin? Yeşili şişirin.
Buldum. Bu balonu şimdi şişirdik.
Ama olmaz, yeşili şişirin. Hayır onu olmaz.
Evet.
Sonra herkesin balonu
Onun ağzına koydum, ağzına koydum.
Enhar olmaz, hadi gel.
şişirdikten savaş mı yapacağız?
Al.
Bilmiyorum. Enhar sen de savaş mı yapacaksınız? Oo, Enhar'ınki asker rengi Lokman. Enhar sen asker misin? Yeter yeter yeter.
Yeter mi?
Ha? Enhar yeter. Tamam. Yoksa sen Enhar sen asker misin yoksa?
Patlar da gidiyor.
Ender çok güzel oldu bu.
Ben
Sıra bende kendime.
Şimdi Lokman'da
askerim. Askere gidiyor. Evet.
hala bir fikrin yok mu?
Söyledim.
Ama hayır dedim ben ona.
Oğlum ben düşünmedim. Arkadaşlar bakın.
Yeterli mi?
Şimdi yeterli.
Tamam.
Şimdi oyuna başlamadan önce hepinize şöyle bir hak veriyorum. 3 hakkınız var.
Tamam.
3. Ne yapacağız biliyor musunuz? Geçin şimdi siz böyle, ben karşıya geçeyim. Enhar geç sen de. Yan yana geçin şimdi. Ya da Nihat Eymen sen şu tarafa geç. Sen biraz sola geç. Lokman sen ortada dur. Enhar sen biraz kapı tarafı.
Tamam.
Enhar sen kapı tarafına geç. Geç geç geç. Evet. Şimdi bunları ne yapacağız biliyor musun? En havaya atacaksınız. Yani en yukarı atacaksınız ve bunları nefesinizle havada tutacaksınız.
Evet.
Nefesi biten gücü bitmiş olur. Gücü bitenin de balonu yere düşmüş olur.
Ben anlayamadım.
Lokman istersen örnek olarak sen bir göster.
Bak şöyle havaya açıyoruz, tamam mı?
Sen göster. Enhar bak, Lokman abine iyi bak.
Böyle yapıyoruz.
Evet aynen böyle.
Yok, yere düşmeyecek, yere düşmeyecek.
Evet. Evet. <laughs> Evet. Lokman istersen ona şey yap.
Kaç hafta
Önce Nihat'tan başlayalım mı?
Ne?
Tamam.
Tamam hadi.
Hep beraber.
Nihat senden başlıyoruz. Evet hadi.
Ya.
Nihat hemen hadi sendeyiz.
Ama
Enhar abini iyi dinle. İyi dinle.
Nihat'ı da ayrı tutmam lazım, saymam lazım.
Hayır ama.
Evet. Nereden bileyim?
Ha doğru.
Evet.
İstersen telefonun kronometresini aç. Ne dersin?
Tamam.
Ben durdurayım o zaman, onları yapalım. Lokman şimdi kronometreye hazır mısın?
Hadi Nihat başla, kronometre atıyorum. 3, 2, 1, at havaya başla.
Hadi de 3 hakkın var. Hadi Nihat hemen. Düştü.
Nihat hemen 5 saniye 41 saniyesi.
Bence hepsini toplamında yapalım Lokman, ne dersin?
Evet.
Tamam 5 saniye bu değil mi? Şimdi başlayınca tekrar onu başlatalım kronometreyi.
Evet.
Ne dersin?
Bir daha Nihat Eymen Enhar yapsın.
Hop.
Ondan sonra ben yapayım, sonra hep beraber yapalım.
Tamam olur. Enhar o zaman şimdi sıra sende, hadi geç. Enhar geç.
Allah. Ay
Nihat Eymen'inki 5.41'di.
Tamam ya Enhar şimdi sen Enhar havaya
Nihat Eymen bekle bakalım, şimdi sıra.
Çok zor.
bayağı havaya atman lazım. Enhar bayağı havaya atman lazım. At.
Evet.
Başlatıyor musun Lokman?
1. Hadi Enhar al balonunu eline.
Hadi Enhar elini al, elini al. Hadi.
At havaya.
Havaya at.
Oh.
Başladı.
Şimdi Enhar hadi. Nihat Eymen izle karşına.
Başladı.
Elle yapma, elle yapma, elle yapma.
Enhar bir daha elini elleme bırak. Bir daha bırak düşecek. Tamam bırak.
Tamam, düşürmüyorum.
Kaç oldu Lokman?
Enhar'ınki 7.67.
Nihat hemen Enhar seni geçti.
Yani şimdi sıra bende.
Şimdi Lokman.
7.61 mi?
Şimdi Lokman'da.
Ben kronometreyi sana vereyim.
Şimdi bana ver. Ben şöyle başlatacağım.
Enhar gel buraya.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ben havaya atacağım.
Evet ben şurada kronometreyi başlatıyorum. Lokman hazır mısın? Aynı anda başlatacağım.
Hazırım.
Başlattım. Evet. Nihat EYMEN. Düştü Lokman, düştü düştü düştü. Ve 6. 6 saniye. Yani ben burada biraz zor kapatabildiğim için 6 saniye sürdü. Yani bu durumda evet Enhar seni yenmiş oldu.
Enhar beni yendi mi? Ama Enhar biraz daha hızlı yapmıştı.
Enhar sen Lokman abini yenmiş oldun.
Ama ben de.
Şimdi bir kim? Enhar sensin.
İkinci benim.
2 2 değil sen
Benim. İki benim.
Yendim sizi.
3'sün.
İki benim.
3 2 Lokman.
Nasıl ben? Ben kaçıncıyım?
3. Yani sonuncu.
Ya.
<laughs> Evet.
Seninki 5 saniye kaldı. Şimdi hep beraber yapalım.
Tamam.
Yani sonuncu benim niye ya?
Şimdi hadi hepiniz beraber yapıyorsunuz. Hadi üçünüz yanına geçin.
Ne?
Üçünüz yanına geçin. 3.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız biliyorsun? Yere düşen lütfen balonunu alıp otursun. Tamam mı Nihat EYMEN? Bakalım kim en sona kalacak.
Aynen.
Tamam mı Nihat EYMEN?
Aynen.
Zaten yine Nihat EYMEN kesin sona kalacağı için.
Başlayalım mı?
Hayır kalmayacağım.
Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Benim balonumu üflemeyin.
<laughs> Hazır mısınız?
İzleyeceğim.
Hazır mısınız?
Evet hazır. Hazırız.
Başlatıyorum.
Başla.
Hazır mısınız? Başlatıyorum. 3, 2, 1. Başlayın. Hadi hadi. Nihat EYMEN düştü.
Ya bu ne ya?
Enhar düştü. Ve Lokman, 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 Lokman sen yendin. 3 hakkınız vardı.
Ben
2 hakkınız kaldı.
Biri beni itti.
Ben kazandım. Şimdi sıra ikinizde oynuyor. Sonra yine tekrar.
Bakın.
Ben şu an 1-0 öndeyim.
Tamam hadi.
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Ay ben önce bir daha mı?
Hadi ikiniz aynı anda hadi.
Evet.
Niye?
Hadi Enhar yener mi?
Evet 1, 2, 2, 3.
Enhar.
Hadi Enhar. Hadi Nihat EYMEN. Hadi Enhar hadi. Hadi. Enhar.
Nihat Eymen kazandı.
Enhar seninki düştü.
Aynen. Hadi hep beraber tekrar.
Yani bu durumda tamam.
Hadi beraber oynayalım.
Lokman'ın 1, Enhar'ın Nihat'ın 1. Tamam mı? Lokman gerçi sen bir tane daha yenmiştin.
Hayır, ikinciydim.
2-1.
İkinciydim o zaman.
İkinci miydin? O zaman Enhar, ha, o zaman üçüncünün 1.
Evet. O zaman Enhar. Üçümüzün bir aynı.
Tamam. Lokman o zaman toplu oynayalım bunu. Tamam mı?
Tamam, hep beraber oynayalım.
Hadi. 3.
Nasıl?
Saymıyorum.
3. Aynı şekilde üçünüz aynı anda tutun. 3. 2.
Hadi başlıyoruz.
1. Biraz yere Enhar'a. 3, 2, 1. Başlayın hadi. Hadi Enhar, hadi Enhar at, Enhar at. Kimin düşüyor, kimin düşüyor, kimin düşüyor? Ha elinize vurmayın, elinize vurmayın. Enhar düştü.
Aa, benimki
Nihat Lokman, Nihat EYMEN yendi. <laughs>
burada kaldı.
Nihat EYMEN sen ne yapıyorsun? Hadi.
Hadi bir daha.
Şimdi kim yendi? Enhar. O zaman Enhar'ın. Hayır Enhar. Ha gerçi evet Nihat EYMEN. Nihat. Lokman senle Enhar'ın 1, Nihat EYMEN 2. Nihat EYMEN bunu da yenersen oyun bitti.
Aa!
Evet. Hadi 3, 2, 1. Başlayın. Hadi Enhar, hadi Enhar.
Nihat EYMEN kaldı. Hadi. Nihat Enhar mı Lokman mı? Enhar mı Lokman mı? Hadi. Haydi bakalım. Lokman. Tamam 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 ve Enhar kazandı. <laughs> Şimdi Enhar'ın 2, Lokman, Nihat Eymen'in 2. Nihat EYMEN şöyle bakma, Lokman abin şuna, Lokman abin 2 koltuğun üstüne çıktı. Ne yapalım? Nihat EYMEN. Enhar'ın 2, senin 2, Lokman'ın 1. Hadi.
Benim iki oldu.
Senin mi 2'di?
Evet.
Yok.
Hadi yapalım.
Ay Lokman senin 1.
İki galiba bunun iki.
Bak 1 1 1 değil mi? Lokman senin 1 1. <laughs> Hadi. Bakalım kim yenecek? Nihat EYMEN sen mi? Enhar mı? Lokman yenmesi zaten çok zor. 3 2 1.
Bak elle yapmak yok.
Evet elle yapmayın bak. Kimin düşüyorsa bitti, tamam mı? 3 3 2 1 Başlayın. Hadi hadi. Nihat EYMEN kaldı. Nihat EYMEN kaldı. Hadi Enhar hadi.
Enhar hile yaptı, tuttu.
Tamam Lokman. Son oyun kaldı. Lokman tamam. Senle Enhar yapıyorsunuz Lokman. Bu son oyun. Nihat EYMEN seni izleyici tarafına alalım.
Neden?
3. Tamam. Son zaten bu.
Neden?
3. Seninki bitti. Onlar ikisi kaldı. Enhar. Senin de 2.
Bak taktiği göstereyim ben sana ne demek. Bak benimki nasıl havada.
Enhar, Enhar.
Hiç elimi kullanmadan.
Enhar'cığım.
Bu ne lan?
Enhar. Senin de 2, Lokman abin de 2, tamam mı? Şimdi ikinizden biri yapacak. İkiniz aynı anda yapacaksınız. Hangisi düşerse o kaldı, tamam mı? Enhar'a dikkatli ol. 3 yapan yener ki senin de 2, Lokman da 2. 3, 2, 1, başla.
Bak elime.
Enhar elinle yapmıyorsun, elinle yapmıyorsun. Kazanan Lokman. Hayır hayır Enhar. Enhar onu başka oyunlarda yapacağız.
Şimdi ne yapıyoruz?
Nihat EYMEN. Nihat EYMEN oyunumuzu beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Nasıldı? Biraz yoruldun sanki, nefesin yetmedi değil mi?
Zor ama güzel.
Tamam o zaman ne yapıyoruz? İkinci oyunlarımızda daha...
Evet, şimdi
Bence ne yapalım biliyor musun Lokman? İkinci oyunlarımızda bak ikinci oyunlarımızda bence bunları yukarı dışarıda yapalım.
Evet, tamam.
Dışarıda daha büyük balonlarla yapalım. Değil mi Nihat EYMEN?
Gel açacağım. Açacağım bakalım kim balonlar nereye gidecek. Gel.
Tamam. Lokman o zaman onu da burada tutsana. Buradan başlat bakalım hangisi en uzağa gidecek.
Tamam.
Tamam hadi geç. Nihat EYMEN.
En çok benim.
Ama Lokman açar o havasını. Nihat EYMEN sıkı tut. Enhar sıkı tut.
Ben biraz daha şişireceğim.
Ama öyle olmaz Lokman, aynı anda başlayalım artık.
Ben
Lokman ne yaptı?
Şimdi ben
Tamam Enhar ver o zaman. Lokman sen ve Enhar Nihat'ınkini yapalım.
Tamam al Enhar, bu sarı senin.
Tamam hadi sarı Lokman'ın. Ay niye Enhar'ın? Enhar hadi sarı senin. Dur şimdi Lokman abi yapacak.
Al. Tut.
Bırakma sakın Enhar.
Bırakma. Gel sen de.
Benim çok küçük oldu.
Ha bak Lokman abi şişiyor şimdi. Hadi.
Dur şimdi. Bekle.
Enhar açma bekle, sıkı tut sıkı tut. Bakalım hangisi daha uzağa gidecek.
Şu Enhar ters çevirsin ters.
Nihat Eymen aynı anda tutacaksınız tamam mı? Ama bu tarafa doğru tutacaksınız.
Al tut bakayım.
Nihat Eymen bu taraf Lokman abinin gösterdiği gibi.
Al. Enhar tut iki eline.
Lokman göster nasıl tutar?
Heh, iki eline.
Nihat Eymen sen har diğer tarafa doğru. Nihat Eymen bu tarafa doğru tutacaksın.
Böyle.
Ha ters çevir bak Enhar gibi ters çevir.
Böyle.
Lokman gösterir misin?
Heh, Enhar gibi bak.
Dur Lokman da yapıyor bir dakika bekle. Evet bak Nihat Eymen Enhar'ın yanında dur. Bakalım hangisi en uzağa gidecek.
Böyle mi?
Hayır diğer türlü tutar mısın? Bak Enhar gibi. Enhar bırakma sakın sıkı tut.
Bırakıyorum. Gel bunu tut.
Hadi. Lokman. Ha bak Enhar bak Lokman abin gibi. Nihat Eymen Enhar sen de biraz ortaya geç. Nihat Eymen ortaya geç.
Böyle.
Nihat Eymen.
Geç o tarafa.
Diğer tarafa geç Nihat.
Gel bastır.
Geç geç aferin ha. Hazır mısınız?
Aynen. Hazır mı?
Enhar biraz geri geç. Enhar biraz geri çık Enhar.
Heh.
Ha 3. Nihat Eymen seninki doğru tutmuyorsun bak balonun bu tarafı.
2. Heh.
3 2 1 bırakın. Bakalım bakalım. Enhar bırak.
Benimki yine geçti.
Niye Lokman'ınki?
Bir daha yapalım bir daha.
Tamam onu artık ikinci videomuzda yapalım tamam mı?
Ya.
Şimdi ne diyoruz arkadaşlar?
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bizi takip edin, böyle videoların devamı
O da çizeceğim.
Nihat Eymen.
gelecek mi?
Nihat Eymen senden alabilir miyiz?
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel.
Hepiniz hoşçakalın.
Gel.
Kendinize iyi bakın.